Hepinize merhaba arkadaşlar. Okullar tatil olacak. Ayrıntıları aktaracağım ama kanala abone olmayı unutmayınız ve özellikle açıklamaya ve yoruma bir link bırakacağım. O kanal öğrencilerle alakalı ikinci kanalımız. O kanala tamamen öğrencilerle alakalı, okullarla alakalı video paylaşıyoruz. Kesinlikle takip edin. Çünkü oraya daha sık video atıyoruz aynı zamanda. Şimdi gelin konumuza geçelim. Hemen arkadaşlar okulların tatil olma durumundan bahsedeyim. Bu hafta son haftanız. Yani 17 Ocak Cuma günü açıkçası tam olarak tatile giriyorsunuz. Ve yaklaşık 15 günlük bir tatil bu. Yani 2 haftadan bir gün fazla, yani toplamda 15 günlük bir tatil yapmış olacaksınız. Zaten 20 Ocak, resmiyette 20 Ocak pazartesi günü başlayacak ve 31 Ocak Cuma günü ise sona erecek arkadaşlar. Ama hafta sonlarıyla beraber toplam tatiliniz 15 olmuş olacak. Yani 15 tatil olarak geçiyor ve toplamda baktığımızda bu şekilde yine bir tatil yapmış olacaksınız. Toplam 14 gün ama 15 tatil olarak geçiyor. Biliyorsunuz yarı yıl tatili ve dediğim gibi bu hafta itibariyle, önümüzdeki hafta itibariyle tatiliniz başlayacak. Bu hafta sınavlarınız var. Biliyorum bazı arkadaşlarımızın sınavları bitti. Bazı arkadaşlarımızın sınavları halen daha devam ediyor. Bu süreçte sınavda olan arkadaşlarımıza, sınavları olan arkadaşlarımıza daha doğrusu yardım edeceğiz. Cevaplarla alakalı soru ve cevap konusunda sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Bizleri takip edin bu süreçte. Takip ederseniz zaten bu bilgileri öğrenmiş olursunuz. Ama dediğim gibi hem bu kanala hem de sizlere açıklamada ve yorumda bırakacağım Öğrenci Dostu kanalını takip edin. Çünkü o kanallarda sizlere ciddi anlamda önemli ve güzel bilgiler veriyoruz. Özellikle LGS'ye, YKS'ye giriyorsanız ve girecekseniz bu sene bizleri yani Öğrenci Dostu kanalını %100 takip edin. Orada inanılmaz derecede sizlere parayla satılan bilgileri veriyoruz. Gerçekten hani özel ders veren hocalarımızın, öğretmenlerimizin verdiği dersleri bizler size o kanallarda ücretsiz veriyoruz. Kanalımızda, daha doğrusu Öğrenci Dostu kanalında. Bizleri takip edin, sizleri seviyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere.